Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Saber Simulator oynuyoruz. Yanımda arkadaşım da var.
Selamun aleyküm.
<laughs>
Dün de video çekmiştik. Bugün iki tane üst üste video çektik. Önceki videomuzda Murder Mystery VIP girip X R gözlüğünü almıştık.
Aynen. Şimdi de neydi? Saber Simulator'dayız. Bugün neydi? DNA'mı yani klasımı pardon, klasımı yükseltebildiğim kadar yükseltip neydi? Bu petlerle de zor kasılabilecek bir yere kadar gelmeyi planlıyorum ben.
Ve önceki videoda şahane petler vermiştim ben Pro Gamer'a.
Aynen.
Arkasında görüyorsunuzdur. Onlar efsane petler. Benden ve Pro Gamer'dan o petleri istemeyi kabul etmeyiz. En başından söyleyeyim ben.
Şu yine bir seviye atlayalım. Tamam, bu seviyeye de gideriz. Sadece
D atlayamıyorum maalesef.
Bir de dün ben senin sayende bu oyundaki adalara zıplayarak gidebileceğimizi öğrendim. Bu yüzden bugün de onu yapmayı deneyeceğim bir de.
Ben de 3. adaya geldim ama arkadaşlar yani diyeceksiniz ki siz şu an 3. ada çok kolay diyeceksiniz ama göründüğü kadar kolay değil. O kadar basamak çıkıyorsunuz ve maksimum 86 ada varmış.
86 mı?
Ve burada 1 milyona bir tane bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum. Onu ben almak istiyorum.
Pet yumurtasıdır.
Pet galiba.
Pet yumurtasıdır.
Pet galiba, ben almayayım. Pet galiba. Almayayım.
Aynen pet. Şuradan yine bir seviye atlayalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlanma aldım.
Bir dakika, bir dakika. Bu büyük S'ye geçmiş. Büyük S'ye geçmiş.
Ki
İşte şimdi zurnanın zırt dediği yere geldik.
pet aldım ki kendime bir de jump aldım. 18, 13 kere double jump yapabiliyorum. Bu arada benim yaptıklarımı yapmaya çalışırsanız böyle petlerle Çok kolay. Yani daha kolay olur. Efsanevi pet diyebiliriz bu petlere. Ve double jump'ım bitti. Düşüyorum. Hayır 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 hayır. Allah. Aşağı geliyorum.
Şuradan 2 trilyon kasarsam sanırım ona ulaşabilirim.
Neye ulaşacaksın ki?
Şu an neydi? Şey bir... Oh my god. Abi renkleri şu an zor kasmaya başlıyorum. Çünkü 203 büyük S istiyor ve ben büyük S artık bunları artık uzun zamandır açmadığımız kılıçlarımızı bir açalım. Değil mi? Aşağı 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 aşağı.
Aç gitsin. Para gidiyor. Para gidiyor.
Bayağı gidiyor. Ben şu an bayağı bir aşağı gidiyorum. Ana hiç görmediğim kılıçları görmeye başladım.
Arkadaşlar bu arada birlikte çektiğimiz Murder Mystery'nin Mystery videosuna bakın, efsane bir şey.
Oo!
Ve arkadaşlar maalesef hamsiler gitti. <laughs>
<laughs> Şey bu arada neydi? Çok kolaylaştı. Yani zor tamam da o kadar zor değil şu an çünkü neydi?
Petler.
3 trilyon kasıp sonra da hemen ben lafımı geri alıyorum.
Bu arada bu iş kılıçsız da olabiliyormuş.
Abi ne?
Şimdi öğrendim. Bu double jump kişi kılıçsız da olabiliyormuş. Şimdi öğrendim ben. Başından beri kılıcı çıkarılmış bir şekilde yapıyordu. Siz de boşuna öyle benim gibi yapmayın çünkü fulleniyor aşağıda doldur diyor.
Double jump'lar class atladığında gidiyor mu?
Anlamadım.
Double jump'lar class atladığında gidiyor mu?
Yani double jump satın al, daha fazla yaparsın. Şu an sen bir atlıyorsun.
Ya onu demiyorum, onu demiyorum.
Ben
Double jump satın aldıktan sonra class atlarsak gidiyor mu?
ki gitmiyor. Hızlandırma da aynı şey. Efekt de öyle sanırım.
Tamam. Ama ben şimdi gıcık oldum abi. Yine DNA'ya giremiyorum. Uf, sinir oldum.
Neyse ben şimdi bunlarla uğraşmayayım. Uğraşayım mı? Bir DNA'mı bir
Abi ben bilmiyorum sen ne yapıyorsun şu an. Sen şu an ne yapıyorsun, ben videodan izleyeceğim.
D Şu an DNA'mı arttırıyorum.
Çok merak ettim ne yapıyorsun şu an. Double jump mı satın alıyorsun?
Double jump'ı şimdi satın alacağım. Ama
Hızlandırma da satın al.
fark.
Tavsiye ediyorum.
Bak şimdi. İyiymiş ya bu trilyon veriyorsa. Dur ben bir klas atlayayım öyle şeyi yapayım. Arkadaşlar bugünkü klasımızı neydi? Ne? Bugünkü klas şeyimiz Dark Ninja'da bitiyor ve adaya çıkmaya başlayacağım şimdi.
Arkadaşlar bu arada şu an kaç abonemiz varsa o kadar like bekliyoruz önceki Murder Mystery videosunda. Çünkü tam 800 Robux yatırdım orada. Lütfen o videoya güzel bir like atın. Güzel bir like atarsanız Murder Mystery ikinci videosunu çekeriz. Tabii siz isterseniz. İsterseniz başka bir şeyin videosunu çekeriz.
Zaten farklı farklı şeylerin videolarını çek.
İçin günde iki video atmaya çalışıyoruz.
Ya hafta sonu günleri iki tane video atıyoruz ama hafta içi günleri atamıyoruz.
Attık ya bugün hafta içi. Ha doğru, hafta sonu.
Hayır, bugün hafta sonu.
Aynen doğru. Bu arada ben 4. hafta geldim söyleyeyim.
Ben şimdi Saber'ımı da güçlendirip ada atlamaya başlıyorum artık.
Bu arada ben pet açayım mı?
Ya bilmem ki.
5 milyon kral tacı istiyor.
Dur ben bir şuradan skill upgrade edeyim.
Bence alayım mı? Açayım bir tane.
Ya bilmem ki, al istersen. Almayı da bilirsin.
Aldım gitti. Ve ya çok dandik bir şey çıktı ya. En dandiği çıktı. Lan bir de oyun ödül veriyor ya.
Şuradan. Şuradan jump alayım.
Ya çok uyduruk ya. Sana vereceğim bunu.
Bana niye uyduruk veriyorsun? Ben iyiyim böyle.
Hayır ya. Yani sevmedim bunu. Sende kalsın. Sen biraz daha geliş. Senin ikinci hesabına ver onu.
Sen bunu S98 hesabına ver. Mouse'a tıklıyormuşum. Gerek yokmuş. Ben bu arada bu bayrağı alayım abi. Benim olsun bu bayrak. Kral tacı biraz alayım ya. Az önce 5 milyon kral tacı verdim. Hiçbir şey çıkmadı ya. Çok dandik bir şey çıktı.
5 milyon çok kolay kasılıyor.
Bu arada sen ister
Oho, benim şu an trilyon kral tacım var ya.
bu arada sen sana verdiğim ve daha güçlü yoksa senin dün açtığı yoksa senin yanlışlıkla dün açtığın mı daha güçlü yoksa sana şimdi verdiğim mi?
Ne bileyim ki, bakmadım.
Bir baksana bir. Ona göre tak. Ona göre tak ve kral tacı veriyor şu an bana.
Şu an ben kral tacı alanında biraz kral tacı kasıp şey almayı planlıyorum.
Bu arada şunu söyleyeyim. Bayrağı sen dik. Ondan sonra oradan çık, otomatik sana veriyor.
Biliyorum biliyorum da sen niye benim sözümü kesiyorsun?
Ne bileyim, tamam sen konuş.
Neydi? Ben şimdi buradan bayağı bir kral tacı toplayıp şey yapmayı planlıyorum. Biraz double jump alacağım.
Bence de değer. Benim 13 tane double jump'ım var ve geliştireceğim.
Hadi bakalım.
Bu arada klavyemden gelen ses için özür dilerim. Zıpla double jump için bunu yapmak zorundayım da. Yani çok ses geliyorsa kusura bakmayın.
Bayağı geliyor.
Bu şimdiki gelen ses için kusura bakmayın.
Tamam, 10 double jump'a kadar geldim. İyi bence. Tamam, ilk adayı gördük. İlk adamı.
İlk adaya mı geldin sen? Ben daha dördüncü adadayım ya. Bu oyuna bir Robux bile harcamadım.
Dur, bu ilk ada değilmiş. 6, 5, 4, 2, 1. Şuraya ineceğim. İnemedim. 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 Benim oyunum çok kasıyor.
Benimki o kadar kasmıyor. Sen istersen
Ya kafamı çarpıyorum.
Neymiş? Aa, bu ne? Bu ne? Takas diyor.
Ya ben double jump'ımı görmezsem nasıl idare edeceğim?
Bu arada sen şu an kaç tane pet takıyorsun?
2.
3 tane maksimum 3 çünkü.
Biliyorum ama 3 tane takmayacağım.
Bak daha fazla gelişirsin ya.
Bu petlerden iyi petim yok ki.
Adopt Me'yi Adopt Me diyorsanız yanlış diyorsunuz. Onun doğrusu Adopt Me. Çünkü çok duyuyorum herkes Adopt Me diyor. Onun doğrusu Adopt Me. Yani siz de
Ay ben bir adayı görmemişim. Dur şuraya atlayayım, adayı göstereyim bari.
ya yapma ya. Abi, o kadar çok düştüm ki oyun dondu.
<laughs> Ben şu an vallahi ilk adamı açtım. Bakalım.
Helal etmeyeceğim çünkü ben 4. adadayım. Abi 4. adadayım. Adaya kadar düşmüşüm ya. Lan bu ne ya?
Aa, sonunda sabah oldu.
Farkında değil misin? Daha şimdi sabah oldu ya.
Aa, farkında değildim. Bu arada birazdan videonun sonuna gelmemiz gerekecek.
Videolarımıza güzel bir like atarsanız hafta sonu da video çekmeye çalışacağız. Tabii siz güzel
Zaten bugün hafta sonu.
arkadaşlar güzel like atarsanız ben de daha çok gelirim. Daha çok ben de video yaparız.
Sen bir kaçıncı adaya gel söyleyeyim mi?
Şu an bir çıkmaya çalışıyorum. Boşuna mı o kadar çıktım?
Videoyu kapatmamız lazım ama.
Tamam. Neredesin?
En alta gel, en alta, en alta.
İniyorum. İkinci adayım mı?
Evet, evet, hayır, hayır, en alta, en alta, en alta.
Düşüyorum şu an. Oyun kasıyor.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.